Eyvah eyvah.
İyi akşamlar, hoş geldiniz Pelin Hanım, Anıl Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim.
Sizler?
Ben de kendi paltomu da koyayım da yanlış olmasın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Hain filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, merak ediyorum. Çok değerli oyuncular var. Ee, Haldun Dormen var. Ben onu çok izlemek istiyorum ve çok seviyorum. Kendisiyle ayrı bir sevgi bağımız var ee, birbirimize. Daha önce oyunlarını izledim ve beni çok sever ve çok destekler. Ben de ona bayılıyorum. Ee, yani bu yaşta, bu yaşam enerjisi ve e, bu kadar e, hem eğitmenliğe bu kadar önem vermesi, hem öğrencilerine, hem onlarla sürekli iletişim halinde olması. E, hatta benim oyunuma da gelecekti beş Aralık'ta ve şey, dersim var o gün, gelemiyorum dedi. Yani o bile o kadar böyle beni mutlu ediyor ki ona karşı sevgim, saygım çok sonsuz ve gelmek izlemek istiyorum.
Hayırlı olsun Anıl Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Benim o ikinci parti biraz önce vermiştim. <laughs> Tekrardan söyleyeyim sözü.
Aa, <laughs>
Ne de dediği gibi e, Haldun Hoca başta olmak üzere bir sürü usta oyuncu var. O yüzden gerçekten merak ediyoruz. Yani çok da güzel bir gece olmuş. Kalabalık, güzel bir gece. Merakla bekliyoruz.
evet, sizler de özenle hazırlanmışsınız galiba. Siz bugün Anıl Bey'in kombinini aldınız evden.
Gerçekten biraz
Ben sizin takımınız mı diye düşündüm acaba. Hani var ya
Öyle mi?
şey gibi ama aynı yerden alınmış gibi duruyor.
Vallahi gerçekten şöyle bir şey oldu. İkimiz ayrı yerlerde hazırlandık. Son dakika ben ben kızları halasına bıraktım.
Düğmeleri bile benziyor ha.
Pelin'in başka işi vardı.
Aynı yerden ya.
Değil, değil. Bayağı
Hangisi daha kaliteli?
Nasıl?
Hangisi daha kaliteli?
Üstümüzde olan.
Daha kaliteli.
Markalara bakmak lazım.
Hangisi kaliteli olursa olsun benim üstündeki daha kaliteli.
Aa, işte gecenin <laughs>
Kaç yılımı verdim. Olay olmadı.
ne?
Umarım bunda bir sponsorluğum yoktur. <laughs>
Çocukları da soralım, büyüyorlar. Nasıl, her şey yolunda mıdır?
Şu anda halaya bıraktık onları.
Çok hızlı veriyorlar. Buradan evet. Hala, anneanne, babaanne hepiniz iyi ki varsınız. Biz de bu gecelere katılabiliyoruz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Pelin Hanım, son olarak geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştınız.
Buyurun.
Hamileyken gizlice tuvalette beyaz sabun yiyorsun diye.
Sabun yiyorum.
Vallahi yiyorum ondan Hayır, hayır.
Gizlice değil canım, gözümün önünde yiyorum diyor.
Kokluyordum. Böyle
Ha ben artık saçmalama falan diyorum. Böyle yakalıyordum yani. Çok ciddi bir şey bu.
Ben ama yani bir sürü arkadaşım var. Enteresan şeylere eee unuttum kelimeyi, neydi?
Aşerbek.
Aşağı. O kadar uzak. <laughs> Sanki iki çocuk benden çıkmadı. Bayağı beton yalayan falan insanlar var yani, inanılmaz toprak yiyen
Tabii tabii.
Abi toprak yiyen.
falan var. Ama benimki de bayağı enteresan bence. Beyaz sabun yiyor.
Tadı nasılydı?
Yani, yani ama şimdi yani Çok severim. Böyle bir hareket.
Peki, çok teşekkür ederiz size.
Yılbaşı planları var mı? Nasıl geçecek?
Hiç yok.
Neler yapacaksınız?
Hiç yok bu arada.
Estağfurullah Pelin Hanım.
Yılbaşı planımız yok ama bizim spontane geçiyor.
Böyle son dakika çünkü programlar sürekli olduğu için.
Birdenbire kalkıp çocukları alıp bir yerlere gidip. Ama bence İstanbul ve çevresinde ya ailemizle.
Ya biz yılbaşında genellikle ya ailemizle beraber oluyoruz. Çekirdek aile ve yakın arkadaşlarımız. Bir şey yapacaksak da yine birilerimizin birinin evinde falan gibi olabilir. Yani dışarıda gitmiyoruz.
Klasik olacak ama özellikle sizin için iki bin yirmi üç yılı nasıl geçti dersek,
Ama
yirmi dört.
yirmi dört yılı pardon, artık bunları ben yirmi üçte kaldım herhalde.
Sen
Nasıl geçti dersek neler söylersiniz?
boşanma haberleri.
Gerçekten evet, yani geç fazlası oldu.
Bir bitmedi diyorsunuz herhalde.
Evet.
Bitmedi aynen.
Başta e, yoğun geçti. Hem dizi hem oyun provaları derken böyle bir koşturmacalı geçti. Bakalım nasıl geçecek.
Sağ olun. Çok hızlı geçti.
Umarım iki bin yirmi beş daha güzel olur. Çok çok teşekkürler.
Daha güzel, sağlıklı.
çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Tamamdır, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.